Merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Ben de her şey mükemmel. Bugün size yine bahçeden bir e, video paylaşımı yapmak istedim. E, inşallah her şey güzeldir. Yaz güzel geçiyordur. E, şu an biraz bahçede rüzgar var. İnşallah e, videonun sesi kaliteli çıkıyordur. E, bana sürekli yaz tatiline çıktık, çocuklarımızla problemlerimiz var. E, onlarla koca bir yazı, üç ayı nasıl geçireceğiz? Bununla ilgili küçük küçük tüyolar verir misiniz diye e, bana yazıyorsunuz. E, danışanlarım özellikle de rica ettiler. E, bununla ilgili küçük bir video paylaşmak istiyorum. Şimdi e, eğer e, çocuğunuzla kaliteli, düzgün bir ilişkiniz varsa yaz tatiline çıktığında da zaten bir probleminiz olmaz. Gayet keyifli, güzel bir yaz tatili geçirirsiniz. Ama çocuğunuzu sürekli düzelten, sürekli kontrol eden, sürekli e, annelikle ilgili test edilen bir anneyseniz özellikle, burada tabii biraz annelerle ilgili video paylaşmak istiyorum. Ebeveynlikte anne önemli çünkü yazın en çok anneler çocuklarıyla ilişkide kalıyor. E, dolayısıyla mükemmel bir anne olma çabasındaysanız ve sürekli çocuğunuzu ikaz edip düzeltmesi gerekenleri sürekli söylüyorsanız, e, evet, yaz tatili biraz sizin için sıkıntılı, karın ağrılı, çocuğunuzla aranızdaki ilişkinin de biraz e, yıpranmasına sebep olur. Bununla ilgili bir iki kaç tane, birkaç tane tüyo vermek istiyorum size. İnşallah e, keyifli bir tatil geçirirsiniz çocuklarınızla. E, şimdi en önemli şey, biraz önce de söylediğim gibi mükemmel anne olmaya çalışmak. Gerçekten annelik öyle bir şey değil, bir görev değil. E, mükemmel bir anne diye bir şey yok. Annelik de zamanla öğrenilebilen bir şey. E, dolayısıyla mükemmel anne olmaya çalışırken çocuklarımızı yıpratabiliyoruz. E, annelikte en önemli olay e, annenin yetişkin bilincinde olabilmesi. Yani her anne yetişkin bilincinde olamıyor, bil-, olamayabiliyor. Çünkü nedir? Çocuk bilincinde de olan anneler var. Sürekli çocuğuyla, e, işte sen, e, dışarıdan geldin, üstün başın terli, e, duşa girmiyorsun, sürekli etrafta bu şekilde dolaşıyorsun diye onun bilincine inen, çocuk bilincinde olan maalesef bu şekilde annelerimiz de var. Şimdi yetişkin birincisi yetişkin bilincinde olmamız gerekiyor. Ee, İlk önce yaz tatilinde imkanlarımız neyse, yani bir yaz okuluna gönderebiliyorsak çocuğumuzu lütfen gönderelim. Çünkü spor aktiviteleri yapsın, binaların içeri, içerisinde kalmak çocuklarımızı yıpratabiliyor. Spor aktiviteleri yapsın, işte arkadaşlarıyla, e, daha çok, e, sosyalleşsin. Anneanne, babaanne, büyüklerimiz varsa, e, bizden uzak, biraz onlarla zaman geçirsinler. İşte bir ay, bir hafta, on gün gibi. E, güvenli limanlarda olduklarını bilelim ve, e, bu tür bizden uzak, e, izinleri verelim ki onlar da büyüdüklerinin biraz biraz daha farkına varabilsinler. E, dolayısıyla bu iki şey benim için aslında çocuklarımızın yaz tatiline girdiğinde bir ayrıcalık. Onun dışında, e, sürekli yanımızda olduğu zaman çocuğa bir düzeltme durumundayız. İşte, e, şunu yapma, bunu yapma, bak işte çok bilgisayarla oynadın, çok da cep telefonuyla oynadın diye çok ikaz etmeye başlıyoruz. Bu da işte aramızdaki kaliteli, e, zamanı, kaliteli ilişkiyi bozuyor. O yüzden bunları bozmaması için, e, mümkün olduğu kadar lütfen yaz tatiline çıkar çıkmaz yaz tatilinin evet çok güzel olduğunu, aramızdaki ilişkiyi güçlendireceğini, bununla ilgili onunla sohbet edebilirsiniz, onunla konuşabilirsiniz. Ama yaz tatilinin gerçekten var olan bütün kuralları alt üst etmek için var olduğunu düşünmesin çocuğumuz. Bunu özellikle belirtelim. Ee, girer, yaz tatiline girer girmez lütfen, e, belirli kurallarımızın, e, yaz tatil, e, çerçevesinde koyalım. İşte şu saatlerde kitap okumamız gerektiğini, işte, e, dışarıya çıkma saatlerimiz, televizyon, e, seyretme saatlerimiz, bilgisayarla, cep telefonuyla oynama saatlerimiz olmalı ki biz gereksiz yere sürekli tetikte bekleyen, işte sen bugün hiç kitap okumadın, işte sen bugün hep bilgisayardaydın gibi bir hep uyarıda bulunan itici anne rolünde olmayalım. O zaman, e, ne oluyor? Sevimsiz ve didişen bir anne oluyoruz. Bu da çocuğumuzun, e, bizimle iletişimini kalitesizleştiriyor. E, en önemli maddelerden biri, e, güvenli liman olmalıyız. Yani nedir güvenli liman? Sürekli yargılayan, sürekli öfkesini kontrol edemeyen anne rolünden çıkıp bir problemle baş başa olduğu zaman size geldiğinde lütfen panik olmayın. Öfkenizi kontrol edin. İşte bu öfke kontrolünüzü nasıl, e, sağlarsınız? Derin derin nefes alarak mı çocuğunuzun ilgili problemi ile size geldiğinde ya da başka bir şekilde mi? Lütfen, e, çocuk büyütürken en önemli şeylerden biri öfke kontrolünüzü sağlayabiliyor olmanız.
O yüzden güvenli liman olmak çok önemli. Yani size bir problemini anlattığında öfkelenirsiniz, sürekli onu ikaz edersiniz. Neden bunu yaptın, işte bunu yaptın, baban seni yanlış anlayacak, ben seni yanlış, bu sana yakıştı mı, işte, e, gibi gibi bu tür, e, söylemlerde lütfen bulunmayın. Özellikle ergenlik döneminde, e, çocuk, e, kız olsun erkek olsun, işte vücutlarını tanıyorlar, e, farklı bir hayat bakışına adım atmaya başlıyorlar. Bu dönemde lütfen ikaz eden, panik yaşayan, öfke kontrolü olmayan bir anne pozisyonuna geldiğinizde bir müddet sonra sizinle paylaşımlarını azaltı, azaltacaktır çocuğunuz ve dışarıda başka insanlarda, e, sizin vermediğiniz, sizin, e, güvenli hissettirmediğiniz alanları başkalarında arayacak. Bu da ne olacak? Çocuğunuzun yanlış alanlarda, yanlış insanlarla, e, tanışmasına, onlarda, e, güvenliği aramasına sebep olacak. Bu da tabii ki, e, sonuçları biraz, e, kötü olabiliyor. O yüzden lütfen güvenli alan olun. Yani sakin bir şekilde çocuğunuzu dinleyin. İşte her zaman ona, e, akıl verecek, yani her zaman onu yönlendirecek anne olmayın. Lütfen kendi paylaşımlarınızdan da, kendi yaşadıklarınızdan da kendiniz de o dönemleri geçirdiğinizi unutmayın. Eee, tepkisel, en önemlisi lütfen tepkisel davranmayın. Sürekli denetleyen anne olmayın. Eee, kaliteli anne, kaliteli zamanlar geçin. Birlikte günlük programlar yapabilirsiniz. Birlikte işte deniz programı, havuz programı veya dışarıda bir aktivite programı yapabilirsiniz. Dolayısıyla burada aslında ilişkinizi, e, güvenli alana çekebilirsiniz. Akşam uyuma saatlerinden tutun, gündüz yapacağı bütün saatleri programladığınızda çelişkiye düşmeden, e, ama şu var, şimdi bu programı uygulayın diyorum ebeveynlere. Bu sefer de işte uyumuyor, çocuğum ya bunu deliyor, işte yine mücadele ediyorum. Yani, e, ekstra bir şey olduğunda lütfen çocuğunuza evet, atıyorum on birde uyuyorsa yaz tatili programından dolayı bugün on ikide uyumayı istiyorsa ona şunu söyleyebilirsin. on ikide uyuyacaksın ama yine aynı saatte sabah kalktığın için uykusuz olacaksın. O yüzden lütfen, e, buna göre kendini programla deyip sabah saatlerini ilerletmeyin. Kalkması gereken saatte kalksın ki düzeni yaz tatili programına göre çok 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 bozulmamalı. Ee, yani yaz tatili evet ekstra bir, e, durum ama bu çok fazla, e, large'lıkta, çok fazla çocuğunuzu, e, rahatsız edecek, kuralsız bir alana çekecek hale gelmemeli.
Evet, yaz tatili güzel bir dönem gerçekten. Çocuğumuzla ilgili, e, yetişkin bilincine geçerek biz anne olarak, yani mükemmel anne olmaktan çıkarak yetişkin bilincine geçerek yol gösterici olma, e, problemini bir kenara bırakarak, kafamızda bunu büyütmeyerek güzel bir yaz tatili geçirmenizi diliyorum. Gerçekten çok hızlı büyüyorlar çocuklar ve her geçen yaz tatilinde de büyüdükçe sizin alanınızın dışına çıkıyor ve özler hale ge- geliyorsunuz. O yüzden bu birlikte geçirdiğiniz yaz tatillerinin özel, kaliteli, keyifli olmasını biraz daha önemseyin. Bunu biraz daha hatırlayın. İleride gerçekten içinizi çekerek ay ne güzeldi yaz tatillerinde birlikte kızımla oğlumla zaman geçiriyordum diyeceksiniz. Keyifli bir yaz tatili olsun sizlere ve çocuklarınıza. Kocaman öpüyorum. Ee, kendinizi, e, çocuklarınızı değerli kılın ki, e, çocuklarınız da gerçekten kolaylıkla sizden aldığı yetişkin bilincini hayatına uygulayabilir, uygulayabilsin. Çok öpüyorum. Keyifli yaz tatili diliyorum tekrar. Hoşça kalın. Bay bay.